Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da 17.0'da yeni versiyon gelmişti. Versiyon değil de daha vardı da 17 noktada köpeğe nasıl tasmasının rengini değiştirilecek. Ata nasıl ad verilecek? Köpeğe de nasıl ad verilecek? Ondan sonra bu arada benim köpek benim atı saldırdı. Köpek. Saldırma lan. Saldırma lan. Saldırma lan. Bir dakika. Dark ne yapıyorsun? Hemen bir creative alayım. Arkadaşlar daha yeni bununla ilgili video çekiyordum. Video araya gitti ya. Nasıl yaptıysam videoyu durdurdum yanlışlıkla. Aslında durdurmadım da bitirdim. Yanlışlıkla ondan oldu işte. Hemen ben Survivor alayım. Dondu ya. Survivor. Ha, creative alayım. Kolay diyelim. Hemen şimdi size göstereyim. Köpeğin nasıl tasmasını değiştirilecek. Ata nasıl ad verilecek. Ondan sonra canınızın nasıl doldurulacak. Onlar gibi. Hemen ben bir tane uyuyayım. Uyusana. Göstereceğim hemen. İlk baş benim burada köpeğim var zaten. Ben yeşil yapmıştım. Gördüğünüz gibi burada bir tane şeylerimiz var. Şurada. Burada böyle bunlar var. Bunların hepsini değiştirebilirsiniz. Ben mesela siyah yapacağım. Neredesin köpek? Köpek nereye kaçıyorsun? Diye bastığımız zaman siyah. Mesela bunlar işte. Ondan sonra can doldurma şeyimiz. Burada can doldurma şeyimiz. Ender Dragon'da hatırlıyorsanız Ender Dragon'da böyle şeyler var kulelerde. Onlar bu Ender Dragon'un canını dolduruyor biliyorsanız. Okla vuruyorduk. Mesela okla vuruyorum bir tane. Patlıyor. Patlıyor. Atı buradan vuracağım. Atı öldüreceğim. Okla öldüreceğim. Değmiyor mu ya?
Aman boş ver arkadaşlar. Bunu böyle. Şimdi ata nasıl ad verildi? Hemen şeyimizi alıyoruz. Bu isim etiketini alıyoruz. Ondan sonra şu ortadakini alıyoruz. Buraya koyuyoruz. İsim etiketini buraya koyup buraya köpeğe hangi ad vereceğinizi yazıyoruz. Mesela Nar. Nar. Hemen buraya basıyoruz. Ve narımız hazır. Mesela köpeğe buradan at vereyim. Nar oldu köpeğimin adı. Dark'tı. Ata da verebiliriz bu şekilde. At gel. Name. Name. Nar. Olmuyor ki. Bir tane olduğu için. Ondan sonra arkadaşlar hangilerini gösterebilirim? Şunu takabiliyorsunuz. Bu da komik oluyor. Takıyorsunuz. Böyle komik oluyor işte. Ben de oyun portalda izlemiştim. Böyle takıyordu Selim abi. Ondan sonra bu Ender polumuz var. Hemen alayım ben. Neredeydi o? Burada. Ender pol. Bunu attığın zaman Enderman ışınlanma sesi veriyor. Enderman şeyi. Ender ışınlanma. Bunda da ışınlanabilirsiniz. Koşacağınız yerler. Mesela şöyle atacağım. Arkadaşlar biz eskiden videosuz bunları atardık. Basketbol şeyi yapardık. Onlardan geçmeye çalışırdık arkadaşlarımla online. Bunu da gösterdim arkadaşlar. Ondan sonra başka hangilerini gösterebilirim? Bir de domuza nasıl yapıldığını, domuza nasıl binildiğini. Hemen domuz şeyini alıyoruz ve havuçlu oltamızı alıyoruz. Domuzu buraya koyuyoruz. Sonra bir tane de eğer almamız lazım. Eğerimiz nerede? Eğer, saddle. Ondan sonra saddle'ı buna giydireceğim. Saddle'ı buna giydireceğim. Sonra üstüne bineceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben sürüyorum bunu. Hadi hızlı git. Domuza binme de böyle arkadaşlar. Açsız yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar ben bir şey yapmıyorum şu an, kendisi gidiyor.
Ben hiçbir öne falan dokunmuyorum. Ben tek sağ sol yapıyorum arkadaşlar. Şimdi size neyi gösterebilirim başka? Ya zehirli oklar var. Onlar var işte. Ondan sonra başka neyi gösterebilirim? Şu yıldızları ben de tamamlamadım da bir şey yapılmıyor herhalde. Deneyeceğim. Bir şey yapılmıyor. Ben de anlamadım o yıldızları. Bunları da ben pek anlamadım da. Bir şey, ben de anlamadım ki pek. Bu blok oluyormuş herhalde. Şöyle blok oluyormuş. Blok oluyormuş. Ondan sonra arkadaşlar başka neyi gösterebilirim size? Bu ne? Ben de bunu pek anlamadım. Galiba bu Ender şeyini, Ender hani gitme yerini gösteriyoruz. İzlemiştim oyun portalda. Ama gitmiyor ki işte, atmaya çalışıyorum. Ondan sonra arkadaşlar burada yeni şey bloklarımız var. Piston. Mesela piston nasıl yapıldığını göstereyim. Bir tane blok alacağım. Mesela bir tane kızıltaşımızı alalım. Ondan sonra bir tane kızıltaş meşalesi alalım. Gördüğünüz gibi böyle itip geri alabiliyoruz. Böyle gidip geri alabiliyoruz. Ondan sonra neyi gösterebilirim size başka? Şunu ben de pek anlamadım. Giyiliyor böyle herhalde. Oo arkadaşlar çok güzel. Hemen size göstermeliyim. Şey arkadaşlar, kanat. Uçabiliyorsunuz arkadaşlar bununla. Ben uçacağım. Uçmadı. Niye uçmadı ben de anlamadım. Ay. Uçuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Uçuyorum. Arkadaşlar uçuyorum. Şimdi Uçacağım arkadaşlar. En yukarıya çıkacağım. Uçamadım. Herhalde blokların üstünden çıkabiliyoruz. Ben bunu en yakın zamanda yapacağım arkadaşlar. Nasıl yapıldığını bir bilsem. Bunu iyice uzatıp. Ama çok güzel bir şey arkadaşlar. Ama çok güzel bir şey. Bunu galiba sihirleyebiliyorduk. Atar Kafa'da görmüştüm. Atar Kafa. Bu şey var ya. Serisi var. Onda hep dağdan atlıyor. Ben atlayacağım. Ha, galiba şu hoplama şeyine bastığınız zaman oluyor arkadaşlar. Hop şey zıplama. Ona bastığınızda oluyor. Uçuyor. Bilgisayarla shift herhalde. Shift, evet. Uçacağım şimdi. Uçuyorum arkadaşlar. Uçuyorum. Bayağı bir uçuyoruz şu an. Geri döneceğim. Geri indik. Bayağı bir güzel bir şeymiş. Ben bunu çıkartayım. Ondan sonra arkadaşlar. Başka bir şeyimiz yok. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz ama. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone ol tuşunun yanında zil butonuna da basmayı unutmayın. Benden gelen videoları bildirimde alabilirsiniz. Daha çok video için görüşürüz. Hem arkadaşlar şu Minecraft Survival'da takip etmeyi unutmayın. Daha çok video gelecek. Yorumlarda hangi videoda hangi oyunlar çekeceğim de yardımcı olursanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.